Çocuklar bakın size ne aldım. Melisa, Nisa neredesiniz?
Baba baba. Baba buradayım ben.
Neredesin Nisa, Melisa? Nisa ne yapıyorsun orada?
Baba Catnap geldi, ben de saklandım.
Kim geldi Nisa?
Catnap.
Catnap mi geldi?
Evet.
Melisa, Azra nerede?
Baba bilmiyorum, onlar da saklandı, bulamıyorum.
Gel, gel gö- gel göster şunları. Melisa, Azra neredesiniz? Melisa, Azra. Bakın size ne aldım. Catnap geldi diyor Nisa.
Baba bak oradalar.
Aa, orada Azra orada.
Baba.
Melisa çıkın, ne yapıyorsunuz siz orada?
Ya baba ya dış.
Catnap geldi, dışarıda insanları kovalıyor.
Evet biz de buraya evet.
Catnap mi geldi? Catnap dışarıda insanları mı kovalıyor?
Evet biz de buraya saklandık.
Evet.
Ben dondurma aldım geldim şimdi asansörde. Niye söylemiyorsunuz? Asansöre bindim bir de.
Yeni geldi az önce.
Evet yeni geldi.
Az önce.
Gelin gösterin bana, gelin.
Baba gel.
Baba gel.
Çık Nisa yürü. Azra, Melisa Catnap geldi diyorlar. İnsan söyler. Biraz önce asansöre bindim. Niye söylemiyorsunuz Melisa, Azra?
Baba yeni geldi
Evet, az
Yeni mi geldi?
ama.
önce yoktu.
Az önce yok muydu?
Evet.
Evet.
Sesten duyduk biz de baba.
Baba orada.
Eğilin orada.
Ne oldu?
Eğilin baba orada.
Orada.
Orada mı?
Evet.
Evet.
Dur dur dur. Dur şu dondurmayı ne yapacağım? Dur masanın üstüne koyayım.
Baba bari masa evet ya.
Hah geldim. Nerede?
Burada.
Baba bak insanlar kovalıyor.
Aa gördüm.
Burada orada.
Kamyonun arkasında.
Baba evet orada baba.
Kamyonun arkasında. Evet.
Tam kamyonun arkasında.
Çok korkunç.
Baba baba. Çocuklar arka sokakta oyun oynuyor baksana. Ara
Evet.
Eyvah oraya gelirlerse bir şey diyeceğim.
sokakta.
Catnap buraya o kamyonla mı geldi acaba?
Oraya kaçmış çocuklar.
Baba oraya kaçmışlar.
Araya girmişler.
Evet.
Araba, aa, araba döndü.
Baba araba geliyor.
Hey geçmeyin oradan. Vallahi Catnap var ya özel.
Geçmeyin baba, görmüyorlar mı ya?
Eyvah yukarıdan iki kişi geliyor. Melisa, Azra, Nisa yukarıdan iki kişi geliyor.
Evet.
Baba arkalarını döndüler, görmüyorlar.
Tam üstlerine geliyor.
Ay araba dönerler inşallah.
Tam üstlerine gelecekler. Eyvah.
Dönüyorlar, dönüyorlar.
Ara sokağa dönüyorlar baba. Ara sokağa dönüyorlar.
Aa onlar döndü. Allah'tan döndüler.
Baba ya görürse?
Vallahi inşallah Catnap'in olduğu kamyonun oraya gitmezler.
Evet.
Catnap var ya, insanlar o kamyonun içine mi doldurdu yoksa?
Aa olabilir baba.
Aa.
Onun içine dolduruyor bu.
Baksana zaten bir kıpırdama var arabanın içinde baba.
Fabrikaya götürecekti.
Aa Melisa doğru söylüyorsun. Arabanın brandası kıpırdıyor. Onun içinde kesin insanları koydu bu.
Baba biri geliyor.
Baba biri geliyor.
Karşıdan mı geliyor?
Evet
Evet.
Eyvah gördüm.
yukarıdan baba.
Yukarıdan geliyor. Catnap'in olduğu yere doğru geliyor hem de.
Baba bir kadın mı?
Vallahi kız ya çocuk.
Evet. Çok korkunç.
Eyvah. Gelme gelme, Catnap var burada.
Baba bir iki, iki, iki insan daha geliyor.
Oradan iki ama onlar dönecek.
Ama yukarı çıkıyor.
İnşallah yukarıdan gelen karşıya geçmez. Arabalara yetişemiyor Nisa, Melisa, Azra arabalara yetişemiyor Catnap.
Baba dönmüyor, dönmüyor baba dönmedi.
Gidiyor.
Eyvah çocuk bu tarafa geliyor. Melisa, Azra. Gelme gelme sakın.
Gelme.
Gelme gelme gelme.
Geliyor.
Allah Catnap'in olduğu yere doğru geliyor.
Diyecek.
Kamyonun oraya gitme. Gitme sakın gitme.
Baba okul çantalı.
Eyvah gitme. Gitme. Aa çantalı.
Kızı arabaya aldı.
Kızı arabaya aldı.
Kız arabayı aldı. Eyvah. Kızı bindirdi arabaya, kayboldu.
Eyvah dışarıda kimse kalmadı ya.
Aynen dışarıda kimse kalmadı.
Evet.
Azra, Melisa, Nisa.
Evet.
Aa, sağa sola bakıyor Catnap. Azra.
Evet.
Aa, bizi gördü.
Ay eğilin.
Baba.
Ee, aa, kayboldu.
Eğilin.
Kayboldu.
Baba.
Ses geliyor.
Kayboldu.
Ses geliyor içeriden.
Ses geliyor.
Nereden geliyor?
Salondan ses geliyor.
İçeriden. Baba.
Salondan mı geliyor?
Evet.
Evet. Sessiz olun.
Salondan mı geliyor ses?
Evet.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim. İçeri mi girdi yoksa? Kapı açık mı?
Ay inşallah girmemiş.
Azra dış kapı açık mı?
Azra dur.
Dış kapı açık mı? Baksana Azra.
Çıkma.
Açık mı?
Balı.
Kapalı mı? Nisa neredesin?
Evet.
Baba ama birden kayboldu baba.
Nisa yanında dur. Birden mi kayboldu? E zaten birden
Evet.
Uyandı o zaman.
kayboldu. Aniden kayboldu. Allah'ım bay yaksana Azra, burası çok karanlık. Kapıyı kilitleyelim şu kapıyı. Ses nereden geldi biraz önce?
Ah.
Allah'ım ya Rabbim. Oh. Aha, buradan, buradan geliyor. Oradan oradan salondan geldi.
Nereden?
Azra gel gel. Melisa, Nisa bu tarafa gel. Allah'ım ya Rabbim. İçeri mi girdi bu Azra? Nisa, Melisa içeri girdi bu.
Aa.
Eyvah arkadaşlar, Catnap içeri girdi. Salona girdi. Nisa ne yapacağız?
Baba bir gölge görüyorum.
Nerede?
Gölge mi?
Nerede?
Evet.
Nerede? Dur ben de geleyim.
Baba şu duvarın orada bir şey görüyorum, gölge.
Nisa, Nisa orada dur, kıpırdama.
Kedi gibi miydi? Bilmiyorum ama kulakları var galiba.
Şimdi, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Üç dediğim zaman salona birden hepimiz koşuyoruz, tamam mı? Herkes şuraya televizyonun önüne dizilecek. Catnap'i yakalayacağız. Bir, iki, üç, koş.
Bak.
Nisa koş, Melisa koş. Ah, ee, kimse yok burada.
Balkona gitmiştir belki.
Yok.
Balkona kaçmıştır belki.
Elimizde hiçbir şey yok. Balkondan mı? Bir saniye.
Evet.
Baba.
Dur. Ah Nisa, Nisa sen o köşeye git. Koltuğun üstüne çık. Nisa o köşeye.
Azra.
Evet. Azra, Melisa sen arkasında dur. Bekle orada, kıpırdama. Hayır, hayır Melisa oraya çıkma. Oraya gitme, geri git.
Nereye gitme?
Geri git, geri. Çabuk geri git. Nisa'nın olduğu yere.
Yanma baba gel.
Evet dizilin oraya. Oraya dizil.
Senin mi buraya? Amca dur, çekirdek var.
Çekirdek mi var? Çekirdeği yere koy. Dökeceksin oraya. Ah Nisa. Melisa. Ah oraya mı koyuyorsun?
Evet.
Orada mı?
Vallahi kokusunu alsın diye oraya koyuyor. Bekle.
Ya buraya gelirse?
Nisa, Melisa. Hayır Azra koş. Dolaptan dondurmayı getir çabuk çabuk.
Koş Azra.
Baba gölgeyi görüyor.
Çabuk ol. Aa gölgesi orada. Catnap burada. Azra çabuk ol. Catnap burada.
Koş Azra.
Azra çabuk ol. Getir getir.
Koş.
Catnap gelmiş içeri.
Getirdim.
Ha getir. O içeri girmiş, balkona çıkmış. Azra çekirdeğini oraya koy, tamam mı dondurmayı? Dondurmayı tam oraya koy.
Azra gel gel.
Koydun mu?
Evet.
Azra burada, balkonda balkonda. Balkonda burada.
Ay kocaman.
Gölgesini gördük. Ya Azra niye çekirdeğin arkasına saklıyorsun?
Evet.
Dondurmayı niye oraya sakladın? Biraz kapıya doğru itekle şunu. Hah, aferin Azra. Kapıya doğru.
Hadi Azra.
Azra şunu kapıya doğru itekle. Azra nereye koydun?
Oldu mu?
Oldu oldu. Tamam kalsın Azra kalsın. Hah, tamam ellemeyin ya. Nereye koydun oraya çekirdeğin arkasına sakladın Azra? Ha ah, ah gördü. Vallahi gelecek şimdi.
Orada mı? Ay korkmuyorum.
Hadi gel şunu al. Hadi gelsene. Al dondurmaları. Nisa, Melisa, Azra dondurmaları almak için girecek ya içeri. Yastıkları üstüne atıyoruz. Biz de üstüne zıplıyoruz, tamam mı? Yakalayacağız onu. Hadi bakalım. Dur bekleyin. Ben size şimdi dediğim zaman eğil eğil. Hayır şimdi değil. Eğil, ben size şimdi diyeceğim, tamam mı? Bekle, kıpırdamayın. Hadi gel al şunları artık. A geldi.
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 Burada.
Hani?
Aa geldi işte burada görünüp geri kayboldu ama. Aa dondurma nerede?
Baba dondurma nerede?
Dondurma.
Dondurmayı almış. Bekle Nisa, Nisa kıpırdamayın.
Ya benim de o.
Azra bekle kıpırdama. Dondurmayı almış bu. Dondurmayı almış. Ben size üç dediğim zaman yastıkları atıyoruz, üstüne zıplayacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi Catnap'i yakalayacağız. İki. Aa kayboldu bu.
Ne?
Ee, nereye gitti?
Koş. Balkonda.
Balkona koşun.
Heh.
Burada yok.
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 Aa, bilmiyorum ki.
Nerede?
Öbür odaya bak.
Koşun.
Koş. Dışarıya bak. Geri dışarı mı çıktı? Allah.
Koridora baba ya.
Allah çekirdeği döktüm. Çekirdeği döktüm. Dökmeyin dedim. Ben döktüm ya. Orada mı? Azra burada mı?
Baba ses geldi.
Aa, buradan geliyor ses.
Tövbe.
Ya bu bize dalga mı geçiyor? Azra, Melisa, Nisa. Nerede? Balkonda mı? Yok be, mutfağa bakın. Mutfağa dolabı yemesin. Nisa, Azra, Melisa dolabı falan yerde.
Ablalık yapıp önden gitti.
Evet. Hadi. Gitti mi?
Geri dışarı mı çıktı ki?
Bilmiyorum ki, dışarı bakalım.
Ya baba dondurmaları alıp gitti değil mi?
İnşallah ya gitti, dondurmalar gitti ya. Ulan bizim dondurmalar oldu. Eyvah. Gitmiş mi?
Ya benim de o dondurmalar
Benim
Koş dışarı bakalım.
ya.
Asansöre. Asansör. Asansörden anlarım ben şimdi. Dur bekle. Allah'ım ya Rabbim. Kilitledik miydi kapıyı ya?
Evet Nisa kilitlemişti.
Allah'ım ya Rabbim, kendimizi eve kilitledik. Ama burada da yok. Vallahi gitmiş.
Gitmiş mi?
Ha gitmiş Azra, Nisa. Gitmiş ya.
Dondurmaları aldı gitti tabii.
Dondurmalar gitti. Melisa, Azra, Nisa, bizim dondurmalar gitti ya.
Evet.
Kapıyı ört, kapıyı ört. Neyse hadi harçlıkları verin, bayram harçlıklarını. Bayram harçlıklarını verin. Dondurma almaya gidelim Nisa.
Ne?
Bayram harçlıklarınız yok mu?
Harcadık ki.
Harcadınız mı?
Evet.
Harcadık.
Ne çabuk harcadınız ya.
Baba şey biz dün kırtasiyeye gittik ya.
Evet.
Ha, kalem mi aldınız?
Evet.
Aa, bu gürültüler de nereden geliyor? Aa, Melisa ile Nisa kavga mı ediyor? Ne oluyor burada kızlar? Bu gürültü de ne?
Bu benim.
Kızlar, kızlar ne yapıyorsunuz? Niye kavga ediyorsunuz? Aa, bunlar da kim?
Duygularımız.
Bunlar sizin duygularınız mı?
Evet.
İnanmıyorum. Ne yapıyor bunlar?
Bak dans ediyorlar hatta.
Aa, dans ediyor bunlar. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu yeşil olan da ne?
Tiksinti.
Tiksinti mi? Kırmızı olan ne ya böyle?
Kızgın.
Kızgın mı? Aa, bunlar ne yapıyor böyle? Dans ediyorlar.
Evet dans ediyor.
Mavi olan ne?
Üzüntü.
Üzüntü mü? İnanmıyorum. Bunlar nasıl dans ediyor böyle?
Aynı Riley'nin duyguları gibi.
Aa, Riley'nin duyguları gibi mi?
Evet.
Ay evi dağıtmayın çocuklar. Bunları niye gönderin artık arkadaşlarınızı evinize. Ay pardon, duygularınızı evine gönderin. Ya gitsin bunlar, sakın evi dağıtmayın. Kuzeniniz gelecek. Kaybedin bunları. Şu yerinde durmuyorlar. Şunlara bakın nasıl dans ediyorlar.
Evet.
Ah, kaybettiniz mi? Aa, ne oluyor kızlar? Biriniz ağlıyor, biriniz gülüyor.
Ay bu ne?
Ay ne oluyor size? Niye?
Ay.
Aa, ne oluyor bunlar? Bunlar bunlar duygu karmaşası yaşıyor.
Sen ver. Allah Allah.
Aa, inanmıyorum. Biri gülüyor, biri ağlıyor. Kızlar size sadece mutlu olmanın formülünü vereceğim.
Ya. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Kızlar beni duyuyor musunuz? Allah Allah, beni de duymuyorlar. Hey size söylüyorum. Beni neden duymuyorsunuz?
Tabletimi versene.
Aa, bir kavga ediyorlar, bir tiksiniyorlar, bir gülüyorlar. Aa, o da ne? Ya, size bir şey söyleyeceğim. Size güzel bir sürprizim var. Kuzeniniz gelecek. Çok mutlu olacaksınız. Aa, bunların mutlu olması gerekiyordu. Bunlar neden ağlıyor? İnanmıyorum, bunlar ağlıyor. Aa, şuna bak. Duygu karmaşası yaşıyorlar. Ne oldu bu çocuklara? Neyse, kuzeni gelince inşallah düzelir benim kızlarım. Aa, biri ağlıyor, biri gülüyor. Ne oluyor bunlara ya? İnanmıyorum. Polis Melisa, Nisa ne yapıyorsunuz? Kızlar sizden bir ricam var. Lütfen kavga etmeyin. Kuzeniniz gelecek. Ben şimdi markete gidip hemen geliyorum. Aa, birisi ağlıyor, birisi gülüyor. Neyse siz akıllı akıllı burada oturun. Bak kuzeniniz gelecek. Beni mahcup etmeyin. Ben hemen markete gidip geleceğim. Hadi size güveniyorum. Şuraya oturun, bekleyin beni.
Aa ben geldim. Emoji çikolatalarımla geldim. Aa ben de anne kapıyı çalayım, kızlara hediyeler getirdim. Aa, aa kapı çaldı. Evet bu kızlar nerede? Melisa, Nisa bakın sizlere ne getirdim. Bir sürü hediye getirdim. Emoji çikolatalar.
Aa,
Size hediye getirdim. Hadi gelsene. Geliyorum, anneniz nerede? Anneniz nerede?
markete gitti, evet.
Markete mi gitti? Aa, ne yapıyor anneniz, iyi mi peki? Beğendiniz mi sürprizlerimi? Bakın size emoji çikolatalar aldım. Çok güzeller değil mi?
Evet.
Bunları yiyin, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben gidiyorum. Size çok güzel hediyeler getirdim. Ha, ben gidiyorum, tamam mı? Hadi bekliyorum. Hadi yiyin onları. Hemen geleceğim. Annenize sakın söylemeyin size bu emoji çikolatalarından getirdiğimi, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Bay bay. Ben yarın görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, kızlar tuzağıma düştü. Bakalım emojiye dönüşünce ne yapacaklar? Çok merak ediyorum.
Aa çok güzelmiş. Evet bunlardan yiyelim hadi.
Aa, ne olacak acaba bunlardan yiyince? Şu tiksinsiz çikolatalardan yiyeyim. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay karnım ağrıyor.
Ay.
Ay çok çirkin. Ay.
Nisa çok kötü bir şey oldu.
Ay. Ne oldu?
Ay tiksinti oldum.
Ay. Ya. Ay midem bulanıyor abla. Ay abla ne oluyor ya?
Ay Nisa'ya ne oldu ya? Ben de yesem bir şey olur mu acaba? Dayanamıyorum, yiyeceğim. Ay bu üzgün suratı yiyeceğim. Çok lezzetli gözüküyor. Nisa dayanamıyorum. Ay bana bir şeyler oluyor ya. Nisa keşke yemeseydim.
Ee, ne oluyor bana ya?
<laughs> Ay çok üzgünüm ben ya. Üzgünüm. Nisa nasıl kurtaracağım? Nasıl eski haline dönüşeceğim? Ay ne oldu? Mavi kafa oldum ben ya. Bu üzgün çikolatadan yedim. Senin sözünü dinlemedim ben Nisa. Of ya beni gene eski halime çevirin.
Abla ben sana inanamadım ya. Çok çirkin olmuşsun.
Ne yap- Of ne yapayım dayanamadım. <laughs> Polis Melisa'ya ne oldu görüyor musun? Mavi kafa oldu. <laughs>
Abla hiç sen dinlemiyorsun.
Oh, Nisa lütfen beni eski halime getir lütfen Nisa. Ben üzgün kız olmak istemiyorum.
Abla bekle, ben seni kurtaracağım. Ben birini yiyip hemen seni kurtarmaya çalışacağım. Ay abla karnım ağrıyor. Abla midem bulanıyor. Oluyor bana ya. Keşke yemeseydim. Of ya çok sinirleniyorum. Abla ya ben çok sinirlendim ya. Ne oldu bana ya? Ben mutlu olmak istiyorum. Kızgın olmak istemiyorum. Abla ya ben eski halime çevirmek istiyorum.
Nisa hayır, böyle kızgın davranma hadi.
Abla ya beni geri eski halime çevir artık. Ben mutlu olmak istiyorum. Oh be eski halime geldim. Abla bak ne buldum.
Ay bu da ne?
<laughs> Korkarsın tabii.
Nisa bana bir şeyler oluyor. Ay Nisa bu ne ya? Ay bunu al benim üzerimden. Ay çok korkuyorum Nisa.
Korkarsın tabii abla.
Ay Nisa beni eski halime çevir. Ay bunlar ne ya? Çikolata mı? Ay kesin zehirlidir onlar. Ay duramıyorum yerimde, çok korkuyorum. Aa. Nisa ne yaptın bana? Orada oturma.
Kaç kurtar kendini.
Ay çikolataları atalım.
Abla tamam kurtaracağım seni. Abla tamam.
Hadi çabuk. Nisa annemi çağır. Beni ne olur eski halime getirsin. Of Nisa çabuk ol.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Anne ablam şey korkuya dönüştü.
Ne? Emojiler gerçek mi oldu? Aa, siz bu çikolataları mı yediniz?
Evet.
Kim getirdi size bunu ya?
Evet.
Rayban mı?
Evet. Riley.
Riley mi getirdi bunları size? Ya of ya, bunlar sihirliydi.
Evet.
Bunları yerseniz, bunları yerseniz emojilere dönüşüyordunuz.
Riley getirdi.
Korku mu oldu? Ne oldu?
Ama Riley getirdi. Biz de güvenip yedik.
Of ya, ne yapacağız şimdi? Nasıl kurtaracağız? İnşallah ben gelene kadar sihirli iksiri yapacağım Nisa. Bekle tamam mı?
Tamam.
Ona sihirli dondurma vereceğim. Anca o şekilde geri eski haline dönüşür.
Tamam.
Bekle beni Nisa. Evet, sihirli dondurmalarım burada. Nisa bana yardım et. Hadi çabuk bunları açalım Nisa. Ablanı kurtarmamız lazım. İnşallah içinde mavi dondurma vardır. İnşallah bakalım. Bunun içinde olması lazım.
Yok mu?
Ah, ah tamam, bu da olur Nisa. Bu da korkunu.
Anne bu daha iyi.
Hayır hayır Nisa, onu bırak yerine. Al bunu ablana götür, eski haline getir onu Nisa, çabuk ol.
Tamam.
Koş.
Sen bunu iyice eski halime dönüşeceğime emin Of ya, rengi de benim de aynıymış, yaşasın. İyi, kurtarma iksirim burada. Hadi hemen dondurmayı yiyeceğim. Ay nasıl açılıyor bu ya? Of açayım neyim, harika gözüküyor. Ama ben bu dondurmadan da korkuyorum. <laughs> Ay çok korkunç gözüküyor bu. Ay ben bu dondurmayı nasıl yiyeceğim? Korkuyorum bu dondurmadan ama yemem lazım. <laughs> Yemem lazım. Eski halime dönüşmek için yemem lazım ama dondurmadan korkuyorum. Of ya, bu nasıl dondurma ya? Oo, çok korkunç. Bu ne ya? Of, bu ne böyle? Tekerleğe benziyor. Yemesem mi acaba? Çok korkunç. Çok korkunç. Yemeyeceğim. <laughs> Dayanamıyorum. Çok korkunç olsa da yiyeceğim seni. Ye. Hop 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 klap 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 klap. Evet. Bana ne oluyor? Bana bir şey olmuyor ya. Niye eski halime dönüşmüyorum? Hala böyle korkunç kaldım. Kafama bakın, gözlerime bakın.
Yaşasın, eski halime dönüştüm. Tak Nisa.
Çok tatlı. Baba baba.
Nisa bak ne aldım sana, karmen çikolata.
Angela geldi.
Ne geldi?
Angela geldi. Onları yiyecek. Onlar görmedi, ben gördüm.
Nerede?
Baba orada.
Kızım ne Angela'sı? Angela'nın burada ne işi var? Gel çık çık, bak sana çikolata aldım.
Baba var. Hayır baba, yemeyeceğim.
Çubuklu hem de. Allah'ım yarabbim çıkar mısın?
Baba insanlar görmedi ama ben gördüm.
Allah Allah. Allah Allah, insanlar görmediysen insanların yanında mı şu anda? Ya gel gel göster bana neredeler?
Evet baba. Yok baba, çıkmayacağım.
Çıkmayacağım. Önündekiler ne senin? Oh, helikopteri de yanına koymuş.
Ama burada işte.
Neredeler? Hadi gel göster bana.
Hayır baba, çıkmayacağım.
Allah'ım yarabbim çıkmayacağım diyor. Bak ben yanındayım. Hadi gel, bak çikolata da var. Göster bana yerlerini, ben yanında duracağım senin. Bak gördün mü? Bak ben senin yanındayım Nisa. Tamam mı? Hadi göster bana. Neredeler?
Baba oradalar.
Hani nerede ya? Zombi Angela olan mı?
Baba evet, zombi Angela onları yiyecek.
Göster bana, dur. Camı açalım. Camı açayım. Dışarıda kapının önünde mi Nisa?
Evet. Baba bak orada insanların yanında, beyaz arabanın orada.
Oh Nisa gördüm. Dev gibi zombi olan.
Evet baba.
Nisa ne yapıyor? Ah, orada insanlar var. Nisa orada insanlar var. Görecek.
Evet.
Onları görecek Nisa. Eyvah. Eyvah ya. İşçileri görecek. Orada usta var.
Baba evet.
Nisa. Nisa burada tam parmağım ucunda görüyor musun? Ustalar var. Nisa tam da ustalara bakıyor. Orada çalışan işçiler var.
Evet baba.
Onları gördü. Onlara bakıyor.
Baba o tarafa zıplayacak.
Eyvah Nisa, inşaattan tarafa zıplarsa orada iki tane adam var. Onları görecek. Eyvah Nisa, ne oldu?
Baba! Aklıma bir şey geldi. Gel beni takip et. Baba baba.
Ne geldi? Ne geldi aklına?
Baba bak şimdi bu kumanda, bu da helikopter, bu da balon ya.
Evet. Evet.
Bu balonu şişireceğiz.
Evet.
Sonra bu helikoptere bağlayacağız.
Evet.
Sonra bu kumandayla da onu uçurup Angela'nın üstüne gelince patlatacağız balonu.
Tamam. Aa, Nisa, plan harika. Anladım. Yani sen şunu diyorsun. Şimdi kumandayla ben bu helikopteri yönlendireceğim. Pencereden bu pencereden uçuracağım, göndereceğim.
Baba ben yönlendireceğim.
Tamam, sen yönlendireceksin. Balonu da helikoptere iple bağlayacaksın. Angela'nın tam üstüne geldi mi balonu mu patlatacaksın pervaneleriyle?
Evet.
Anladım Nisa. O zaman ip lazım bize. Balonu şişirelim. Önce balon.
Ama evet.
Ben balonu şişireyim.
Önce balonu şişirelim. Balonu şişir Nisa. Ben de ip bulacağım.
Baba ip var bende.
İp var mı? Vallahi süpersin Nisa. İpimiz hazır. Helikopter de çalışıyor mu? Ah Nisa çalışıyor. Vallahi o Nisa tutamıyorum. Çok güçlü. Çok güçlü.
Baba şunu da helikoptere bağla.
Bağlıyorum Nisa, bak bak az kaldı. Oo Nisa sımsıkı bağlayayım ki çıkmasın. Tam Angela'nın yanına gidince patlayacak orada. Nisa bakayım bir. Vallahi oldu gibi. Aa olmuş. Nisa tamam bunu uçuracağız.
Evet baba oldu.
Nereye koyacağım Nisa ben bunu?
Baba.
Yere mi koyacağım? Ha yere koymam lazım.
Baba.
Hayır hayır. O...
Buraya koy. Buraya koyma, buraya koy.
Tamam buraya koydum Nisa. Helikopteri buraya koydum. Bak balon orada, tamam mı? Yönünü de tam böyle oraya çevirdim. Buradan çıkıp gidecek. Tam da oraya çevirdim. Aynen. Nisa hazırız. Şimdi uçur dedim de uçuracaksın, tamam mı? Vallahi Nisa balon aynen ya, ipi çok güzel. Tamam yeterli bu kadar.
Baba çalıştırmadı.
Aa çalıştırmadık ki. Oh tamam. Oh Nisa çok güçlü. Dur Nisa basma. Nisa gaza basma. Nisa elimi uçuracak neredeyse, gaza basma bekle. Aa balon oynatıyor. Rüzgarı çok güçlü, balon oynatıyor. Nisa yavaş gaza, frene bas. Nisa bıraktım uçacak gibi. Nisa frene bas. Frene bassana bir. Nisa bir frene bas.
Baba basıyor.
Basıyor musun? Nisa bıraktım da çok dengesiz uçacak.
Baba bir dakika.
Dur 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 dur.
Baba durmuyor.
Nisa Allah'ım çok dengesiz gidecek. Ha tamam Nisa çok güzel. Bekle. Oldu mu? Ha tamam gaza bas dedim de gaza basacaksın, tamam mı? Nisa tam pencereye doğru çevirdim mi? Aynen tam pencereye doğru Nisa. Nisa bas gaza. Bas. Nisa nereye gidiyor? Allah. Götür balonu. Nisa balonu. Hayır dışarı dışarı. Nisa dışarı götüreceksin. Pencereden dışarı evet. Bas gaza. Süpersin. Pencereden.
Pencereye gidiyor.
Evet. Pencereden. Nisa. Nisa bana geliyor. Hayır Nisa buraya değil. Nisa. Nisa bana doğru geliyor. Ha. Pencereden dur bekle Nisa dur, pervaneye dolaştı. Pervaneye dolaştı. İp pervaneye dolaştı bekle. Nisa ip pervaneye dolaştı bekle bekle. Nisa o.
Baba bu sefer
Dur bekle. Tamam tamam anladım bekle dur. Ha bıraktım. Pencereye doğru. Nisa pencereye. Nisa sana geliyor. Nisa. Evet o tarafa. O tarafa evet. Süper Nisa. Evet Nisa. Çok güzel. Evet bu sefer çıkacak Nisa. Pencereden dışarı. Çok güzel. Evet. Evet. Evet harika Nisa. Süper. Vallahi balonu götürüyor şu anda. Allah televizyonu kıracak bu. Bas gaza. Nisa Angela'ya doğru. Harika. Gidiyor. Vallahi gitti. Nisa gitti. Nisa nereye gidiyor? Vallahi ya Angela bu taraftaydı ya. Nisa Angela o taraftaydı. Nasıl alacağız? Neredesin? Nisa nasıl alacağız?
Baba gel.
Dışarı gitti.
Baba gel gel. Ya biri alırsa ya biri alırsa.
Çağırdım mı asansörü? Vallahi herkesten önce hızlı gitmemiz lazım. Nisa helikopterin kumandası yanında mı?
Evet baba kumanda da ben. Evet.
Nisa gördün mü Angela kaybolmuş.
Evet. Baba helikopterin yanındaydı.
Angela helikopterin yanında mıydı?
Evet.
Eyvah Nisa en azından kumandamız yanımızda. Hemen kafasının üzerine doğru uçururuz onu, tamam mı? Hazır mısın? Asansör kapısı açıldığında koşacağız, tamam mı? Hızlı koşacağız Nisa. Nisa koş. Nisa koş koş koş. Herkesten önce Angela.
Baba mont da almadı.
Koş Nisa hadi. Bas gaza Nisa bas. Koş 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 koş. Vallahi bilmiyorum, Angela'ya yakalanmayalım da. Nisa Angela görmesin. Nisa nerede?
Baba helikopter orada kuş gibi kalmış.
Allah Nisa.
İndireyim mi?
Ağacın üstünde kalmış.
Baba indireyim mi?
Onu görüyor musun?
Evet baba.
Vallahi biz nereye gönderdik? Bunlar niye orada kaldı ya?
Baba ışığı yanıp sönüyor.
Işığı yanıp sönüyor. Nisa gel bakayım geri. Yok Nisa o düşmez. Acayip bir yerde kaldı ya. Nisa ışığı yanıp sönüyor, görüyor musun?
Evet.
Hadi Nisa çalıştır şunu, hareket ettir. Aa, aa, Nisa pervane döndü. Nisa pervane döndü.
Baba kesin ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
O hep o şeye dolandı.
Ha Nisa pervane dönüyor. Aa, ip mi takıldı diyorsun?
Evet.
E, nasıl alacağız ki biz onu? Kaldı bu, boş ver.
Baba!
Ne oldu?
Bak!
Ne oldu Nisa?
Orada Angela.
Nisa burada.
Koş.
Nisa burada Angela. Nisa. Eyvah oradan birileri de geliyor. Nisa oradan birileri de geliyor. Nisa koş. Koş koş. Koş Nisa koş. Nisa içeri koş. Koş, helikopter de kaldı.
Baba geliyor.
Allah yürü, düşeceksin. Helikopter kaldı Nisa. Nisa asansörü çağır. Nisa koş.
Baba ayağıma taş girdi.
Ayağına taş mı girdi?
Evet.
Asansörde temizle, yürü yürü koş koş. Çağır. Asansörü çağır Nisa, bin. Açıldı mı? Bin. Nisa ben sana boş ver, drone alacağım, drone. Gel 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 Nisa gel.
Baba kapıyı kilitleyelim.
Kitle kapıyı Nisa, kapıyı kitle. Ben sana en büyüğünden drone alacağım Nisa. En güzelinden, böyle dev gibi. Görmüştük ya A V M'de. Ondan alacağım, tamam mı? Boş ver artık, çöp oldu Nisa. Bu hiçbir şeyimize yaramaz ki. Helikopter yok çünkü. Bunu at gitsin artık, yapacak bir şey yok. Ben sana drone alacağım.
Durun.
Evet drone alacağım.
Durun.
Oley.
Durun.